Ding ding ding. Tamam ya. Hmm, bugün yeni bir gün. Hadi artık dükkanımı açayım. Bir dakika şuradan açayım. Çık çık çık. Açtım. Biletleri de şurada bekleyeyim. Gelir. Oy. Hemen sonra gel. En son şöyle demiş. Çok bir zamanda gelemem. İşim var. İşim bittikten sonra gelecek. Çok işim varmış. En son geleceğini söyledi. Biletiniz ama ona sakın bilet vermeyin. Bileti yokmuş. Zaten izin verir. Tamam. Karamel, Karamel T V'yi söylüyor. Üf, ben şuraya geçeceğim. Üf ya, sığmıyorum. Uuu, ben acıkmışım. Pati pati pati. Neyse tamam, yemeğimi yiyeyim. Hmm. Hmm, hadi. Yam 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 yam. Kedilerin tarafından ben de biletimi aldım. Tamam, gidebilirsin. Nereye istersen. Üf. Ben neyse ben altı olacağım burada. Çok rahat da. Tamam, sıradaki. Benim. İstediğin yere geç, biletini ver. Tamam. Şu yiyeceği de yiyebilir misin lütfen? Tamam. Güzel. Güzelmiş. Hadi gidebilirsin. Yaşasın. Benim çişim gelmişti. Çok tuttum tuttum geldim. Oh, burada iki çiş yeri varmış. Çabuk olun, çok önemli bir kişi veriyor. Bana biletini ver. Ee, ben buraya gideceğim. Yo, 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 yo. Şuraya gideceğim. Ee, tamam. Geçsin. Teşekkürler. Ben buraya geçeceğim. En rahat burasıymış. Wow, burası ne kaygan. Aa, aa. Üf ya. Şuraya geçeyim. Ay, ben bunu yakalayacağım. Gel. Gel buraya tüh. Hmm. Neyse. Dur bir dakika, şunu bir döndürmeyi ayarlayayım. Tamam. Nereye geçemem ki, o yüzden geçemem. Neyse. Ben de şurada durayım, kaymasam. Tamam, kaymadım. Bu ne? İyi, ben buraya oturmam gerek. Gel buraya güzel kötüsü. Ha, seni yakalayacağım. Tüh. Başka kim gelecek be? Işıltılı kedi. İsmi Işıltı. Burada bir tane yer var mı? Acıkmışım da. Ben doydum. Uyku yeri de vardır. Üf, uyku yeri yok ya. Üf. Uyumak istiyorum. En iyisi ben de şurada bir şeyim. En iyisi ben de şurada bir. Şurada durayım. Ay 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 ay. En iyisi ben şurada durayım dedim.
Evet, ben acıkmışım. Aa! Ay salatam içinde de. Üf ya, ben bu kediden bakıyorum ya. Her şeyi rahatsız ediyor ya. Özür dilemeden hemen hemen diyor. Özür diliyorum bile. Dilemiyorsun. Bilerek demiyorsun. Di, di, diyorum, demiyorsun, diyorum, demiyorum, diyorum. Durun be. Bu kavgayı artık geçirmiyorsunuz be. Ne? Kızlar? Oy beni sevdiler. Neyse. Biletiniz. Tamam yakışıklı. İsmim yakışıklı değil. Benim ismim Maviş. Yani karamel. Tamam. Ben, tamam. Uy ben nereye geçsem? Hmm, şurada bir tane koltuk varmış. İyi. Oh, yam. Ben de burada uyumak istiyorum. Sıradaki müşteri nerede? Değişik bir müşteri var. Çok özel, özel bir müşteri. Affedersiniz, ben de geçebilir miyim? Hey, ikizim de buradamış. Seni yaramaz ikizim. Ya ben bunu istiyordum ya. Sus ya, tamam. Geçtim. He, benim gibi kırmızıymış. Çok iyi. Ah. Ay kuyruğumdaki şey de hiç çıkmıyor be. Öf, çık hadi kuyruğumdaki çık. Özür dilerim. Öf ya, çıkmıyorum desen. Neyse çıkma. Sonra seni çıkarırım he. Ay ben de geçeceğim bir yere. Burada başka orta bir yer yok. Ha var. Yaşasın varmış. <laughs> Biraz da küçükler geçsin ya. Bebek olanlar geçsin. Anne. Anne burayı biraz sinir bozucu bir yer ya. Herkes geliyorlar. E sen de o zaman dedin. Ne? Ben burada uyuyacağım. Yam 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 yam. Hiç beğenmedim. Birisi geldi mi? Hiç ses çıkarılmıyor mu? Geliyormuş sanırım. Evet geliyor. Girebilir miyim? Girebilir miyim? Tabii ki. Bilet. Tamam. Öf, nereye otursam? Ee, ben de çıktım. Yam yam. Ben doydum. Üf çekilir misin? Üf bu da benim bolam bitmişti. Öpme bak. Hmm, üf ya rahatsız oldum. Ee, ben de acıktım.
Millete rezil olacağız, gel buraya. Merhaba.
Bak onlar kim olduğunu biliyorum. Yine şu sinir bozucu kişiler ya.
Çok pardon.
Çok pardon <laughs> diyorlar. Çok pardon diyorlar. Çok komik.
Rezil olacağız.
Üf gidiyorlar. Neyse ben nereye gittim? Kardeşim ya. Üf.
Yok. Yok gerçek değil.
Üf ya ben burada uyuyacağım. Uyu ya uyu. Üf. Orası benim yatağım neyse. Bip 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 bip. <laughs> Gösterilmedi ki. Ya el yok ya.
Yaptım.
Ya elle çok yaramaz bu. Neyse bakalım başka bir tane miniş var mı? Bir tane kedi miniş. <gasps> Çok tatlı kedi miniş. Neyse. Miyav. Bu normal kedi mi? Şaka yaptım. Ama miyavlamayı biliyorum. Ay ben buraya oturacağım. Sen ama çok büyük değilsin ki. Ay ben de burada yemek yiyeceğim. Ya önüne baksana ya. Öf. Ben de burada yiyeceğim. Yam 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 yam. Çok tatlıymış ya. Şu sinir bozucu el. Ne, ne işin var senin burada? Ne işin var senin? Kötü. Kötü. Canavar. Zaten. Ay yok. Heh, tamam. Bak orada duruyor. Bak git bak. Neyse artık şuradaki şeyler de gitsin ya. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve çok küçük gelmemiş. İki tane daha küçük gelsin. Hiç gelmiyor. Neyse bye bye. Üf ya şuradaki sinir bozucu şeyleri dövmeye gidiyorum. Atım nerede? Hii. Uyuyor muydun sen? Hadi gidelim. Devlermiş ha. Geliyoruz. Bay bay. Kanalımız artık bitti. Bay bay.